Ama ben oraya bakmam daha iyi, boş ver. Şey olsun. Spontane olsun.
Merhabalar değerli izleyiciler. Bugün o kadar güzel, o kadar farklı bir mekandan sizlere sesleniyoruz ki Karamürsel'de Türkiye'de ilk kez bir belediyenin yaptığı Pet Otel'deyiz ve Pet Otel'den sizlere sesleniyoruz. Hepsi birbirinden güzel sokak hayvan ve kedilerinin barınakta e, kontrol altına alındığı bir mekandayız. Burası e, şimdi kameraman arkadaşımız Ferit Cevas, Ferit Cevas da sizlere e, gösterecektir.
Bakım evi.
Burada hayvanların rehabilite edildiği tesislerden tutun, ameliyathanelerden tutun, hayvanlara her türlü, bakın yani kedilerde de köpeklerde her türlü e, ameliyatların ve tedavilerin yapıldığı bir mekandayız. Dolayısıyla önce Karamürsel Belediye Başkanı Sayın İsmail Yıldırım'a çok çok teşekkür etmek istiyoruz. Gerçekten de Türkiye'de e, ilk ve tek olan bir tesis ama tabii başkanla birlikte burasını bir de işleten bir dernek var. E, şu an dernek başkanımız da yanımızda. Onunla birlikte e, röportaj yapacağız. Bu tesisi anlatacak, ne olacak, ne bitecek falan e, bunları soracağız. Başkanım merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Çok güzel bir yer.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
E, ne yapıyorsunuz burada?
Valla önce buranın yapımıyla başlayayım isterseniz. Ee, biz dernek olarak e, sevgili başkanımız İsmail Yıldırım'a e, böyle bir tesisin Türkiye'de bir ilk, Türkiye'de bir ilk derken bu ilkin nasıl bir ilk olduğunu söyleyeyim size.
Türkiye'de ilk değil mi?
Ee, Türkiye'de bir ilk, evet, Karamürsel sahilinde e, deniz manzaralı, köprü manzaralı, Osman Gazi Köprüsü manzaralı bir ilk ve e, diğer bir ilki, yani ilkler hep burada yaşandı.
Osman Gazi Köprü manzaralı. Evet.
Diğer bir ilki e, e, Kocaeli Hayvan Hakları Derneği ve gö- yani gönüllüler tarafından, derneği de e, katmayalım isterseniz işin içine, ama e, dernek e, ve gönüllüler tarafından hizmet verilen Türkiye'de bir ilk. Bir tane belediye personeli yok. Sadece dernek ve gönüllüler burada hizmet veriyorlar. Burada e, bir veteriner hekimimiz var e, ki veteriner hekimimizi de biz beraber kurduk derneği. Hizmet alımıyla e, belediyeden hizmet alımı yapıldı. Buranın bütün e, giderleri belediyemiz tarafından karşılanıyor. Tabii ki bu arada hayvanseverlerimizden de destek bekliyoruz.
Katkılar oluyor.
Katkıları oluyor sağ olsunlar. E, burayı ihmal etmiyorlar, geliyorlar, ziyaret ediyorlar.
Ve hemen hemen her günde ziyaretçileriniz var.
Şimdi her gün ziyaretçimiz var ama şu anda pandemi döneminde olduğumuz için biliyorsunuz çok fazla e, ziyaretçi alamıyoruz. E, çünkü e, hastalık bu biliyorsunuz. Bütün <laughs> Türkiye'de olduğu gibi ama e, Türkiye'de cumartesi pazar dahil olmak üzere açık olan ve canları yalnız bırakmayan bir tek e, bakım evi burasıdır diyebilirim.
Burası.
Evet. Biz
Buranın bir de başka bir özelliği var e, başkanım. E, Tatile, gezmeye, bilmem nereye giden insanlar e, bakmakta olduğu hayvanlarını buraya bırakabiliyorlar.
Evet, bırakabiliyorlar. Biz bundan, ondan bir ücret almıyoruz. Sadece
Burada her hizmet ücretsiz.
burada her hizmet ücretsiz. Sadece e, evcil hayvanlara, evde bakılan, tatile gidecek olanlardan sadece tek dileğimiz e, kendi canlarına aldıkları mamayı buradaki sokak canlarıyla paylaşmaları. E, sadece mama e, şeyi birkaç defa müracaat oldu ama tabii ki hemen arkasından pandemi geldi, kimse tatile gidemedi.
Yapıyorlar mı bunu?
Çünkü iki, iki bin yirmi Şubat ayında faaliyete başladık biz burada.
Peki efendim, siz burada aşağı yukarı altmışa yakın bir hayvan var.
Çok fazla, üstünde de diyebiliriz.
Ee, e, sokaktan hayvanları nasıl buluyorsunuz, nasıl topluyorsunuz ve kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyorsunuz?
Valla sokak, biz e, pandemi döneminde bizim tabii ki üyelerimiz çok fazla, fakat her üyemize sokak izni olmadığı için e, besleme izni, e, besleme gruplarımız var. Besleme grubumuz var, izinli olanlarımız var e, ve özellikle de diyorum da e, kaşeli e, kimlikleri olan arkadaşlarımız var. Onlar e, bu pandemi döneminde hayvanlarımızı Karamürsel'de ve köyde, köy ekibimiz de var. Köyde e, valla çoğunlukla arkadaşlarımız kendileri tedarik ediyorlar mamaları.
Ne yapıyorlar bu köy ekibi?
E, işte e, bir, burasının zaten mamasını e, İsmail Başkanımız, yani belediyemiz karşılıyor.
Gel. Karşılıyor.
Bütün ihtiyaçlarını, her şeyini belediyemiz karşılıyor. E, bizler hizmet veriyoruz. Köy yolları ve dışarıdakilerine mümkün olduğu kadar e, hayvanseverlerimizden gelen desteklerle yapmaya çalışıyoruz, yürütmeye çalışıyoruz. Ki hayvanseverlerimiz ne kadar çok desteklerlerse, e, çünkü biz dernek olarak e, para toplamayan bir derneğiz. E, bizim öyle bir e, şeyimiz yok, maddi bir şey istemiyoruz, rant sağlamıyoruz. Sadece biz mama desteği istiyoruz ki e, insanlar çok duyarlılar. Çok duyarlılık arttı Karamürsel'de, aşırı derece.
Günde kaç kez besliyorsunuz hayvanları?
Buradaki hayvanlarımızı günde iki kere besliyoruz. Sabahleyin arkadaşlar geliyorlar. Önce bir temizlik yapıyorlar. Ee, iki çalışanımız var. Ee, beslemelerini yapıyorlar, temizliklerini yapıyorlar. Akşamüstü giderlerken e, tekrar bir temizlik ve bir besleme.
Yani günde iki kez temizleniyor ve ilaçlanıyor da benim bildiğim kadarıyla falan.
İki kere, evet iki kere. İki. Evet, ilaçlanıyor da.
Bak,
Hatta burası bile e, şey karantina süresince e, dezenfekte ediliyor yani. Burası bile e, büyük şehir tarafından istiyoruz aracı. Dezenfekte ediliyor burası bile.
çok güzel.
Hı?
Peki başkanım, burada e, tedavi edilen, rehabilite edilen ve ameliyat edilen köpekler belli bir müddet sonra tekrar sokağa salınıyor.
Evet.
E, böyle midir yani e, yöntem?
beş bin yüz doksan dokuz sayılı e, yasa gereği e, aşılat, kısırlaştır, aşılat, yaşat. E, buna uyarak biz aşılat, yaşat.
Kısırlaştır, aşılat, yaşat.
Evet. Biz e, bunu baz alarak kısırlaştırıyoruz.
Aşılatıyor, aşılıyoruz ve e, aldığımız yere beş bin yüz doksan dokuz aldığınız yere bırakınlar. Ama biz aldığımız yerde eğer o hayvan bir agresiflik gösteriyorsa o hayvanın yerini değiştirmek zorundayız. Mekanını değiştirmek zorundayız. Başka bir mekana göndeririz.
Peki sokağa salınan hayvanlar zararlı olabilirler mi? Yani insanlara zarar veriyorlar mı?
Rehabilite edildikten sonra e, zararlı olmuyorlar. Sadece e, sokağa salınan hayvanlarımızın tek e, e, dileği var: sevgi.
Sevgi.
Sevgi. Onlar sizlere yaklaştığı zaman tabii ki hani her, e, diyemem yani zararsız hayvan yoktur. Tabii ki olabilir. O, onu da biliyorum. Onu da. Ama e, hayvana yaklaşımınız önemli. Mesela bakın biz dün e, toplama yaptık. Biz birkaç tane, e, biz dünkü toplamamızda dernek vardı. Veteriner hekim başındaydı. E, bugün de aynı şekilde. Ben bir gidemedim ama dernek zaten aracı kullanan arkadaşımız derneğimizin, e, bakın o araçta bile e, çalışan arkadaşımız gönüllü. Hiçbir ücret ta, e, talebi yoktur.
Almıyor.
O araçta bile biz gönüllü toplama yapıyoruz. Derneğimizin ulaştırma sorumlusudur. Asla ve katta e, para hiçbirimiz, sadece iki çalışanımıza ücret ödeniyor. Geri kalan e, herkes gönüllü olarak geliyor. Ben de burada temizlik yapıyorum. Ben de burada e, hayvanlarımızın e, kakalarını temizliyorum. E, arkadaşlarımız da yapıyor. Yani buraya gelen arkadaşlarım burada gönüllü olarak bunların temizliğini yapıyorlar. E, ayrım yapmadan yani.
Çok güzel.
Böyle.
Çok güzel. Geçtiğimiz günlerde İzmit Büyükşehir, pardon İzmit Belediye Başkanı'yla bir tartışmanız oldu. Biliyorsunuz orada öldürülen hayvanlarla ilgili. Nasıl başladı, ne gelişti ve sonuç ne?
İzmit çok kötü bir yerden vurdunuz. Çünkü gerçekten on gündür bizlerin gözyaşları durmadı diyebilirim size. Biz on beş gün önce İzmit Belediyesi çok sevinmiştik. Güzel bir birim, güzel bir birim kurdu. Veteriner Şube Müdürlüğü açtı. Sevindik. Veteriner Şube Müdürümüzü ziyarete gittik on beş gün önce. Bizim İzmit ilçe temsilcimizle. Ee, dedik ki e, işte İzmit ilçe temsilcimiz beni ne zaman isterseniz arayabilirsiniz. yedi yirmi dört dedi. Toplama olduğunda hem spekülasyonları ortadan kaldırmak amaçlı e, bana haber verin, ben de sizinle geleyim. En azından birlikte çalışalım dedi. Biz böyle dediğimiz halde beş gün sonra e, ilk Yahya Kaptan'dan ölüm haberlerini aldık.
Üç tane e, köpeğimizin ölüsünü bulduk.
Üç tane doğru mu yoksa?
Üç tanesinin ölüsünü bulduk. Ama şöyle e, elli tane benim ilçe temsilcimizin, bizim derneğimizin ilçe temsilcisinin e, baktığı elli köpek, elli köpek şu anda ortada yok.
Yok.
Kayıp. Kayıp. Merkez Bankası önünden, e, sahil yolundan, e, Cumhuriyet Parkı'nın oradan, e, birçok bölgedeki baktığı, her gün besleme yaptığı köpekler yok. Dün bir ihbar daha aldım, telefonla geldi. İstanbul'dan bir hayvanseverimiz ki çok e, gerçekten iyi bir hayvanseverimizdir. Kendi imkanlarıyla e, bu bölgeyi beslemeye çalışır. Çok yere e, yardım eder. Hatta Yalova çöplüğüne bile mama yolluyor. Düşünün yani. Evet. E, beni aradı. Ablacığım dedi, Şekerpınar'dan başlamak üzere Umuttepe Kent Ormanı'nda yüz tane hayvanım kayıp dedi.
Kayıp.
Kayıp dedi. Bir de bu çıktı. Yani biz e, belediye başkanına gittiğimiz zaman e, şöyle bir ifade kullandım.
Siz belediye başkanıyla neyi tartıştınız?
Ben daha öncesinde belediye başkanımız gelene kadar e, danışmanı, e, isim vermeyeyim, e, danışmanı oturduk yancısınız dedi, kalktık yancısınız dedi. Yani yancı olarak bizi sıfatlandırdı. Belediye başkanımız geldi. Tamam dedik, biz sakinliğimizi koruduk. E, belediye başkanımız geldi. Oturduk masaya. Ee, daha oturduğumuz gibi belediye başkanı da e, Sayın Hürriyet Kaplan, siz taraflı geldiniz buraya dedi. Ee, yani güldüm. Siz çok sinirlisiniz dedi. Kendisince ilk önce ben konuşmak istiyorum dedi. Buyurun dedik. İşte çok üzgün olduğunu, e, böyle bir olaydan dolayı e, iş, görevden e, görevden şu anda görevden uzaklaştırıldığını söyledi.
Hı hı. Sanırım bazı personelleri de görevden almışlar.
Fakat ben dinledim onu. Dinledikten sonra Sayın Başkanım dedim. Bizim sizden bir isteğimiz var dedim hayvanseverler olarak. Bırakın derneği dedim hayvanseverler olarak. E, çünkü gerçekten e, çok güzel bir şey oldu. İlk defa e, Kocaeli'de bulunan dört dernek bir araya geldik.
Hep Hayvan Severler Derneği miydi?
Hayvanseverler Derneği, dört tane dernek bir aradaydık. O canların, canlar için, bizim için önemli olan candı. Bizim için e, siyaset değil. E, bizim için gerçekten biz o...
Ama bu hayvan e, sevgisinde siyaset oluyor mu başkanım?
Valla işte bizi e, siyaset yapmakla suçladılar. E, Fatma Hanım da e, taraflısınız dedi. Ben hep sakinliğimi korudum. Siz sinirlisiniz dedi. Beni bilen bir dernek başkanı vardı. E, büyüğümüz, ablamız. Ben e, Selma'yı ilk defa sakin gördüm başkanım dedi. Çünkü o dedi ortalığı birbirine katan bir insan. Gerçekten hayvanlar konusunda ilk defa sakin dedi. Hiç sinirli değil dedi. Ama o kadar çok üstüme gelindi ki en sonunda ben de sinirlerime hakim olamadım. Ee, ben yaptığımı söylerim. Yaptığımı söylemekten çekinmeyen bir insanım. Masaya vurdum. Fatma Hanım dedi, masaya vurarak kalktım.
Fatma Hanım dedi ki şimdi siz dedi buradan gidiyorsunuz dedi, benim sizi kovduğumu söylersiniz dedi. Yo bakın kameranız var dedim. Kameranız var dedim. Döndüm kameraya. Ee, Sayın Başkan bizi kovmadı. Sayın Başkan bizi dinlemediği, bizi e, suçladığı için biz kendimiz burayı terk ediyoruz dedim. Bak hala dedi taraflısınız dedi. Siz burada siyaset yapıyorsunuz dedi. En sonunda çıldırdım.
Hay, hayvanın hayvanın siyaseti mi var?
Hayvanın siyaset olarak kullandı. Bizim halbuki öyle bir şeyimiz yok. Ben e, hayvanı siyaset olarak kullanacak olsaydım
Acaba acaba hayvan üzerinden siyaset yapılınca oy getiriyor mu?
hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Yani bana e, desinler ki öyle bir şey olsaydı e, ben kafamdaki kendi ki Fatma Hanım benim kafamdaki ben e, siyasetimi sivil toplum kuruluşu olunca e, beynimde rafa kaldırdım. Seçim sandığında raftan indiriyorum.
Doğru. Ama siz geçmişte de Fatma Hanım'ın partisindesiniz herhalde.
Yani eğer parti derseniz e, şimdi burada particilik yapmayalım. Evet, onun partisindeydim ve ben o partide yöneticilik bile yaptım. E, bu şekilde suçlandığım için hem zoruma gitti hem o canlarımın e, canı yerde kaldı.
Yani Fatma Hanım'a göre o köpeklerin katledilmesi normal mi?
Vallahi bana dedi ki, e, bana söylediğine göre e, bana üç bin tane şöyle ifade kullandı. Bana dedi üç bin tane e, şey geldi dedi, hmm, şikayet var dedi resimleri.
Şikayet var.
Ne yapmalıydım dedi. Bu kelime bile bu hayvanların yok oluşunun bir emaresidir. Ne yapmalıydım? Biz dedik ki bizimle çalışın, bizim sadece sizden istediğimiz olan oldu. Bakın şimdi bunu seyreden hayvanseverler de ben bu kelimeyi kullandım diye bana kızacaklar. Ama e, ben kızmalarını istemem. E, şöyle e, tamam e, tabii ki onun, onun canların canını, kanını yerde bırakmak istemiyorum hiçbir zaman için. Ve ben savcılığa da hakarete uğradım bu şekilde şey yaptım diye. Bütün işlemli şeylerimi hazırladım, evraklarımı, bütün her şeyi, elimdeki doneleri ben savcılığa vereceğim. Hem Fatma Hanım'a hem de e, danışmanına. Ee, şimdi dediğim gibi beni sakın yanlış anlamasın hayvanseverler. Fatma Hanım'a söylediğim ifade bu. Hani önümüze bakarak söyledim. Önümüzdeki hayvanlarımız daha devamı gelmesin diye ben bu ifadeyi kullandım Fatma Hanım'a. Ee, fa, e, Sayın Başkanım olan oldu dedim. Tamam, üç köpek öldü. Tabii ki çok üzücü bir olay. Bizim sizden istediğimiz, e, üzüntü duyuyorum bu köpeklerin bu durumda olmasından. E, ama sizinle işbirliği yapalım. Bundan sonraki süreçte neler yapabiliriz ve bize kayıp olan köpeklerimizin nereye bırakıldı onu söyleyin dedim. Bunu kabul etmedi ve e, hep taraflısınız dedi.
Etmedi.
Ve ben e, İzmit Belediyesi'nden, ki benim tansiyonum sağlıkçılar dinleyebilir, doktorlar ne hale geldiğini bilirler. Ne hale gelmiş olduğumu az çok bilirler.
Ben e, dokuz on tansiyon kullanan bir insanım. Kendi hemşiresi on beş dakika sonra ta- tansiyonumu ölçtüğümde tansiyonum on altıydı.
Vallahi <clears throat>
Ve Fatma Hanım yanıma gelip geçmiş olsun bile demedi. O haldeydim. Geçmiş olsun bile demedi.
ama demek ki Fatma Hanım e, hayvansever derneklerine karşı biraz mesafeli anladığım kadarıyla.
Çok hayvan severim diyor. Ben onlar için diyor veteriner şube müdürlüğü kurdum diyor ama
Ama çok hayvanseverlerime soru şuydu. Evinde ne hayvan bekliyor, besliyorsun deyince hiç beslemiyorum diyordu. Yani öyle bir hayvanseverlik de olmaz. Yani insan evinde
yani evinde evet bir tane kalp hastası olan küçücük bir köpeği olduğunu söyledi. Onunla ilgilendiğini, küçük cins bir köpek. Ee, bize de döndü dedi ki siz hani umarım dedi sanırım ben bunu yapıyorum. Benim evimde var ama sizin evinizde bir tane hayvan bile yoktu. Sayın Fatma Hürriyet Kaplan'ı ben evime e, misafir etmek istiyorum. Gelsin benim evimi görsün. Burası yapılana kadar ki hala benim evime gelir.
evde ne var köpek veya hayvan?
Benim evimde e, şu anda iki köpeğim vardı. Köpeğimin biri öldü, bir tane köpeğim kaldı. Ama benim evim bahçeli, benim evimin her yerinde kulübe var. E, kedileri burası olana kadar kedi ve köpekler ayrı yerlerde, anneler gelirdi yavrular, ben onlara bakardım. Hatta e, <laughs> İsmail Başkanımız bir espri bile yapmıştır. E, ablacığım senin sen e, bakım evini kurmuşsun, niye bakım evi istiyorsun diye esprisi bile vardır e, Sayın Başkanımızın. Evimde şu anda e, on iki kedi var. Bu on iki kedinin e, üç tanesi e, kör, e, bir tanesi tek görüyor gözü, bir tanesi cilt kanseri, bir tanesi pankreas hastası. E, Fatma Hanım, evimde köpek var, kedi de var.
Evet. Ee, şimdi başkanım gerçekten mükemmel bir tesis e, burası. Buradaki e, ileriye dönük ne yapılması gerekiyor veya ne yapılacak?
Valla ileriye dönük e, tabii ki eksiklerimiz var. Eksiklerimiz yok değil. E, tabii ki biz belli bir bütçeyle e, çalışılıyor burada. E, belediyemiz de olsun.
Doğru.
E, her şey bir anda olmuyor. Her şey bir anda dört dörtlük olmaz. E, bizim e, isteğimiz tabii ki var. Mesela şimdi soğuklar başladı. İnşallah onlar yapılacak. Soğuklarda brandalarla kapatılması.
Nasıl anam?
Brandalarla kapatılması, evet, kış e, onlar gündemde, onlar yapılacak.
Brandalarla.
E, bir de e, şurayı kapatmak istiyoruz. E, çim, çimler, naylon çimlerle burayı kapatmak istiyoruz.
Evet.
Bu konuda da e, tabii ki e, her şeyi bir kere belediyelerden beklemek e, yanlış olur. Burada da e, durumu olan fabrika, sanayici, iş adamlarımızı da bu konularda desteğe bekliyoruz. Kulübe desteğine ihtiyacımız var. Ondan sonra e, palet desteğine ihtiyacımız var.
Mama aynı zamanda.
Yani mama desteğine de ihtiyacımız var. Tabii ki dediğim gibi önceden de
Çünkü burada hayvanlar bildiğim kadarıyla sadece mamayla besleniyor.
mamayla besleniyor.
Yani dışarıdan herhangi bir yemek atığı falan gelmiyor.
Şöyle ismini vermek istemiyorum çünkü kendisi rica etti. Ee, bir kurumdan diyeyim, ismi çıkmasın dedi, ismi olmasın dedi. Beni çok mutlu etti. Ee, bir kurumdan e, biz destek alıyoruz. Ee, kalan yemeklerini, sulu olmayanları, etleri e, ve pilav, makarna, e, başka neler geldi Esra Hanım? Kavurma, kemik, bunlar geliyorlar, getiriyor işte oldukça bu haftada iki veya üç defa oluyor. Tabii ki bunlarla da canlarımız bunlarla çok mutlu oluyorlar bunları yerken. Öyle destek alıyoruz.
O zaman diyebiliriz ki bu güzel tesiste yaşayan köpekler de çok şanslı.
Evet.
Yani yenmesi, içmeleri, bakımlarla birlikte gerçekten çok güzel ve gerçekten de Türkiye'de örnek alınacak bir tesis.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle.
Ama tabii bu tesisi de güzelleştiren siz gibi değerli hayvansever insanların bir arada olmanız.
Bir arada ve sevgi. Sadece ve sadece sevgi.
Evet.
Sevgi her şeyin üstesinden gelir diyorum ben.
Evet, İsmail Başkan'ı da kutluyoruz bu arada.
Evet, ben teşekkür ediyorum zaten ona.
Çünkü gerçekten
Ona her zaman minnettarım ve teşekkür ediyorum. Böyle bir güzelliği bize e, bahşettiği için, bize kazandırdığı için.
evet. Sayın Başkanım, e, röportaj için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kamera sizde, değerli hayvanseverlere ve dostlarınıza ne mesaj vermek istiyorsanızsa buyurun.
Evet sevgili hayvanseverler ve dostlarım ve e, iş adamlarımız. Sizlerin e, desteği olursa biz daha güçlü oluruz. Daha çok e, canlarımıza faydalı oluruz. Lütfen elinizi buradaki buradan çekmeyiniz. E, elinizi lütfen buraya e, sadece devletimize değil bizler de bir şey yapmalıyız. E, şimdiden hepinize desteklerinizi vereceğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün sözlerime başlarken de söylediğim gibi çok farklı bir mekanda Körfez Köprüsü manzaralı, deniz manzaralı ve Karamürsel'in en güzel yerindeki Pet Otel. Yani hayvanların, sokaktaki hayvanların, kedilerin, köpeklerin çok şanslı olduğu bir mekandayız. Yemeleri, içmeleri, bakımları, ameliyatları ve rehabilitasyonlarıyla gerçekten örnek alınacak bir kurum. Dolayısıyla Belediye Başkanı İsmail Yıldırım'ı ve ekibini, arkadaşlarını yürekten kutluyorum. Ben yine aynı şeyi söylüyorum.
Son bir kez söylemek istiyorum.
Buyurun efendim.
Ee, şimdi bazı e, söylemler oluyor. Özellikle e, bu güzel oğlumuzu e, da almanızı istiyorum. Güzel oğlumuz derneğimizin hem yönetiminde hem de ulaştırma sorumlusudur. E, belediyemizin e, Dediğim gibi arabasını da hayvan toplamada falan beni gelir alır. Biz beraber gideriz. O, odur. E, ve e, biz bu işi ekip olarak beş kuruş para almadan yapmaktayız. Gönülden yapmaktayız, değil mi?
Gönülden yapıyoruz ama bazılarına batıyor.
Evet, evet. Gönülden yapıyoruz. Ee, ben bu şekilde de bazı e, olan spekülasyonları da herhalde cevaplamış olurum.
Peki, çok teşekkür ederim. Evet, mutlu kalın, şen kalın ama bizimle birlikte kalın.
Ben teşekkür ederim.